Selamünaleyküm arkadaşlar. Batan Geminin Malları serimizden devam ediyoruz. Bu ünlü bir İsveç bıçağı. İsveç bıçağı derken bu şimdi bazen Victorinox'ları da İsviçre'yi İsveç'i birbirine karıştıran oluyor. Bunu birbirine karıştırmayalım. Bu İsveç bıçağı. Plastik saplı. Bunlar da bir de bir isim daha söylüyorlar, onu bilmiyorum. Poliüretan olması lazım. Bazen de beni uyaran oluyor işte, şunu niye demedin, bunu niye bilmedin, MORAKNİV şirketinin işte tarihini. MORAKNİV şirketinin tarihiyle çok ilgimiz yok arkadaşlar. Ürettiği bıçaklarla biraz ilgimiz var. Her şirketin tarihini öğrenecek, bilecek, bilmek zorunda değiliz. Bunun bende vardı zaten bıçağı tanıtımı sitemizde, kanalımızda. Made in İsveç ve karbon yazılarını görüyoruz. Karbon deyince daha önce de bahsetmiştim, burada da bahsedeyim. Yani saf çelik gibi düşünebilirsiniz. Yani paslanmaz olmayan düşünebilirsiniz. Bunu sonradan biraz buldular. Yani karbon çelik denmez. Zaten karbon olmadan paslanmaz çelikte de karbon var. Karbon sertliği için demiri çelikten ayıran şey karbon katkısıdır yani. Onun için karbon yazması buraya işte paslanmaz değil manasında. Şöyle dört parmaktan biraz uzun bir ağzı var. Şöyle 20, 22, 23 santim boyu var. Çok güzel ele oturuyor. Ergonomik bir yapısı var. Kalınlığı yine epey yüksek. Bu da yine biraz dik açılmış. Ben o kadar sevmiyorum bu dik açılmış bıçakları. Fakat dik açılmış bıçak ne demek hemen hatırlayalım. Biraz dayanır. Yani hemen kör olmaz. Fakat çok da böyle havada kılı kesmez. Ama biraz daha şey olarak söyleyeyim size. Bunu çok güzel karbon çelikler keser arkadaşlar. Yani keskinlik verilir ve bunların kesmesinde hiçbir sıkıntı yok. Yani 2-3 dakika uğraşmayla, yani 2 dakika bile uğraşmadım arkadaşlar buna. Jilet gibi şu anda kesiyor. Sıkıntısı ne? Sıkıntısı şu, şöyle anlatayım. Çok ince açılmış bir ağza göre kestiğinizde ilerlemeyecektir. Yani et kesiyorsanız böyle kestiğinizde takılacaktır. Bu da kesmesini yavaşlatan bir unsur. Hem böyle de bir bilgi vereyim yani. Yine bunun içinde şuraya kadar, şuralara kadar filan gelen bir yapı var. Kuyruk var. Ve böyle tutturulmuş. Herhangi bir pimi yok. Şu ağzındaki izleri sorarsanız bunlar da pasta arkadaşlar. Bu pasları çözdürdük ama bir ölçüye kadar çözüldü ve düzeldi. Neyse, biz bu haliyle seviyoruz. Hastasıyız.
Çok güzel sağlam yapılı bıçaklar var arkadaşlar. MORAKNİV güzel bir şirket. Güzel bıçakları var bizim için. Üretmiş. Teşekkür ediyorum hepinize. Bu seri devam ediyor. Devamını da izlemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.